Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kırk sekizinci bölümünden kamera arkası görüntüler geldi. Seyran'ın peşinden Suna da Yalı'yı terk ediyor arkadaşlar. İşte Suna'dan Kayan'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Birlikte yürüyorlar. Kazım da geliyor. Kazım'ı sonradan arkadaşlar Yalı'dan atıyorlar arkadaşlar. Kamera arkası yeni görüntülerimiz olacak. İşte Suna'dan Kayan'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Ersin de orada şu an dizimizin Abdini arkadaşlar. Kazım Ağa, Suna, işte arkadaşlar şu an Yalı'nın önünde çekimdeler. Seyran'ın peşinden Suna da Yalı'nı terk ediyor. İşte arkadaşlar böyle görüntülerle sizleri baş başa bırakıyorum. Kazım Ağa'nın da Yalı'dan atıyorlar arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde sizce neler olacak yorumlarda buluşalım.
Dizi Haberleri.